Merhabalar. Finansal özgürlük deyince genelde akla ilk gelen şey hep daha fazla, daha sıkı çalışmak oluyor, değil mi?
Evet, genelde öyle düşünülüyor.
Yani. Ama bugün biraz farklı bir açıdan bakacağız konuya. Sistem kurmak diyeceğiz. Yani sadece emeğini, zamanını satmak yerine e, senin için çalışan mekanizmalar yaratmak.
Çok daha sürdürülebilir bir yaklaşım aslında.
Kesinlikle. Bugün inceleyeceğimiz kaynaklar da bunu gösteriyor zaten. Rockefeller gibi tarihi figürlerden tut, Jeff Bezos gibi günümüz ikonlarına, gayrimenkulden dijital ürünlere kadar birçok model var.
Hepsinin ortak noktası, evet, bu sistem mantığı. Başarının şans işi olmadığını, bilinçli kurulan yapılarla geldiğini gösteriyorlar.
Amacımız da bu zengin bilgiyi alıp sizin için hani en işe yarar, en net kısımlarını ortaya çıkarmak. O zaman hadi başlayalım mı?
Başlayalım.
Bu sistem kurma fikri dedik ya, aslında yeni değil. Mesela John D. Rockefeller, Standard Oil, orada nasıl bir yapı kurmuş? Sadece şirket almakla kalmamış sanırım.
Yok yok, sadece o değil. Asıl dehası orada zaten. Yani üretimden dağıtıma, hatta o petrolün atıklarından bile şey vazelin gibi ürünler çıkararak değer yaratan acayip entegre bir sistem kurmuş.
Vay be!
Kendi tankerleri, boru hatları sürekli maliyeti düşürmeye odaklı. Tıkır tıkır işleyen bir makine yani resmen. Düşünün, serveti o zamanın Amerikan ekonomisinin yüzde bir buçuğuna denk gelmiş. Bu sistemin ne kadar ölçeklenebildiğini gösteriyor.
Tabii o dönemki yöntemler biraz hani tartışmalı belki, tekelleşme falan.
E tabii o dönemin iş yapış şekilleri bugünden bakınca eleştirilebilir. Ama bizim odaklandığımız şey işin etik boyutundan ziyade kurulan yapının kendisi, o verimlilik, o bütünlük. İşte sistem düşüncesinin gücü burada.
Anladım. Peki bu verimlilik arayışı Henry Ford'da da var. Model T, montaj hattı. O nasıl bir sistemdi?
Aynen. Montaj hattı başlı başına bir devrim. Üretim süresini e, on iki saatten bir buçuk saate indiriyor, maliyet düşüyor, araba daha ulaşılabilir oluyor.
Evet, bu bilinen kısmı.
Ama Ford'un sistemindeki asıl ilginç nokta belki de şey, işçilerine verdiği maaş. Günlük beş dolar, o zaman için muazzam bir para.
Neden peki? Sadece iyi niyet mi?
Çok daha stratejik, şöyle düşünün, o parayı alan işçi kendi ürettiği arabayı satın alabiliyor. Ford sadece üretim yapmıyor, aynı zamanda kendi ürünü için bir talep de yaratıyor.
Aha, çok mantıklı. Kendi müşterisini yaratmış yani.
İşte tam olarak bu. Kendi kendini besleyen bir çark. Hem verimli üretim hem de onu alacak bir kitle. Tam bir sistem.
Harika bir örnek.
Peki günümüze ışınlanalım. Jeff Bezos, Amazon, o da benzer bir mantıkla mı ilerledi?
Kesinlikle Bezos'un müşteri takıntısı dediği şey üzerine kurulu bir ekosistem var orada. Sadece online satış değil ki Amazon.
Evet, Prime var mesela.
Aynen. Prime'la müşteri sadakati, sonra A W S var, yani bulut hizmetleri. Kendi devasa teknoloji altyapısını başkalarına kiralıyor. Bu da bambaşka bir gelir kapısı.
Yani sürekli yeni katmanlar eklemiş.
Evet ve hep uzun vadeli büyüme odaklı. Kısa vadeli kardan çok sürekli sisteme yeniden yatırım yapıyor. Teknoloji, lojistik, veri, bunların hepsi birbirini besleyen parçalar.
Peki bu devasa örnekler tamam da sıradan insanlar, yani bizler bu sistem kurma işini nasıl yapabiliriz? Kaynaklar pasif gelir diyor. Nedir bunlar?
Mesela en bilineni gayrimenkul. Hani Andrew Carnegie'nin bir sözü var. Milyonerlerin yüzde doksanı servetini gayrimenkule borçludur diye. Kira geliri var, değer artışı potansiyeli var.
Ama başlangıç sermayesi gerekiyor tabii.
Evet, o işin bir parçası. Yönetimi var, kiracısı var. Bu da bir sistem yönetimi aslında.
Daha kolay ulaşılır ne olabilir? Dijital dünya belki.
Kesinlikle. Online kurslar, e-kitaplar, belki stok fotoğraflar, bunlar daha modern sistemler. Bir kere üretiyorsun, sonra internet üzerinden satıyorsun. Maliyeti çok düşük.
Hatta kendi kitabını yayınlayıp milyoner olanlar varmış.
Evet, Amanda Hocking örneği var mesela. Bu işte dijitalin kaldıraç gücü. Ölçeklenebilirliği çok yüksek.
Bir de finansal varlıklar var sanırım. Hisse senetleri falan.
Özellikle temettü ödeyen hisseler, evet, mantığı çok basit aslında. Başarılı şirketlere ortak oluyorsun, onlar çalışıyor, kâr ediyor, sana da payını veriyorlar.
Yani sen çalışmıyorsun, paran çalışıyor.
Aynen öyle. Warren Buffett'ın olayı da büyük ölçüde bu. Bileşik getiri dediğimiz şey, kazandığın para da tekrar kazanmaya başlıyor. İşte bu, paranın senin için çalıştığı bir sistem.
Kulağa çok iyi geliyor da neden çoğu insan bunu yapmıyor o zaman? Neden herkes çok çalışmaya odaklı? Engelle burada.
Genelde kafa yapısıyla ilgili, yani zihniyetle. Bize okulda genelde ne öğretiliyor? Git iyi bir iş bul, maaşını al.
Doğru, güvenli liman gibi.
Evet, o konfor alanından çıkmak zor geliyor. Bir de hemen sonuç bekliyoruz. Sistem kurmaksa sabır istiyor, uzun vadeli bir iş. Finansal okuryazarlık eksikliği de var tabii. Ama en temelde o uzun vadeli bakış açısı ve biraz da risk alma cesareti gerekiyor. Hesaplı risk tabii.
Yani olay sadece ne yaptığında değil, nasıl düşündüğünde bitiyor biraz da.
Tam olarak öyle. Sürekli öğrenmek, tutumlu olmak, hedefe odaklanmak. Bunlar hep sistem kuran insanların ortak özellikleri.
Parayı bir amaç değil, bir araç olarak görmek. Zamanını özgürleştirecek şeyler inşa etmek.
O zaman özetlersek, bugünkü derinlemesine incelemeden çıkan ana fikir şu galiba, finansal başarı öyle gökten zembille inmiyor. Çoğu zaman bilinçli tasarlanmış, sabırla kurulmuş sistemlerin sonucu.
Kesinlikle. İster Rockefeller'ın devasa petrol imparatorluğu olsun, ister senin belki yarın başlayacağın küçük bir online kurs. Mantık aynı. Zamanını birebir parayla takas etmek yerine senin için değer üreten, senin yerine çalışan sistemler kurmak.
Çok net oldu.
O zaman bu sohbetin sonunda size de bir düşünme sorusu bırakalım. Sizin hayatınızda hani ne kadar küçük olursa olsun bugün kurmaya başlayacağınız ilk sistem parçacığı ne olabilir?
Güzel soru.
Belki her ay kenara koyduğunuz küçük bir parayı otomatik olarak bir yatırıma yönlendirmek. Belki bir hobinizi, bir yeteneğinizi ufak bir iyi kitaba dönüştürmek için ilk adımı atmak. Yani başlangıç noktasının ne olduğu çok da önemli değil aslında. Önemli olan o ilk adımı atıp çarkı döndürmeye başlamak.